Merhaba sevgili arkadaşlar. Sesimi duyabiliyor musunuz? Evet, Hatice Hocam hoş geldin. Evet, duyabiliyorsanız arkadaşlar yorumları yazın. Biraz bekleyelim. Evet, duyabiliyorsunuz. Tamamdır. Nasılsınız arkadaşlar? Tamamdır. Dikapı öğretmeni, tamam. Ses var. Gayet iyi geliyor. Muhammed Hocam hoş geldin. Benim öğrencim Muhammed muhtemelen. Merhabalar Mehmet Hocam. Nasılsınız arkadaşlar? Tamam. Sude Hocam. Ben kaydedeceğim zaten. Sizlere atacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Instagram'a da atacağım. Diğer gruplara da atacağım. Evet. Canım hocam nasılsın? Teşekkür ederim. Ayşenur hocam sen nasılsın? Aleykümselam. İyi akşamlar Elif hocam. Arkadaşlar ekranı görebiliyor musunuz? Hayır, teşekkür ederim Dilan hocam. Ekranı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü Instagram'dan ilk defa canlı yayın yapacağım. İnşallah arkadaşlar güzel olacaktır. Devamı da gelecektir. Ben bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Sürekli Instagram üzerinden çıkabilecek sorular. Arkadaşlar ÖSYM karşınıza bunu getirir diyeceğim sorular ve nokta atışı bilgiyle. Biliyorsunuz siz beni tanıyorsunuz zaten. Ben kalkıp da sizleri detaya vesaire boğmayacağım. Sadece ÖSYM'nin kazanımları üzerinden ve diyeceğim ki arkadaşlar bakın bu ÖSYM'nin çıkmış sorusu ve bunun bunun bunu bu şekilde getirebilir dediğim bazı noktalar var arkadaşlar. Bugün şöyle üç tane soruyu sizinle paylaşmak istiyorum. Biraz daha bekleyelim. Diğer arkadaşlar gelirse zaten gerçi kaydedeceğim ben. Evet. Benim öğrencilerim zaten bilir. Tamamdır. Görüntü de iyi. Dikap hocam. Dikap yolunda görüntü de iyi. Ses de iyiymiş. Tamamdır. O zaman evet. Rabi hocam hoş geldin. O zaman arkadaşlar biraz daha mı bekleyelim? Saat kaç? İki dakikamız geçti. Başlayalım bence. Zaten kaydedeceğiz. Evet. Tamamdır. Aleykümselam. <laughs> Arkadaşlar yorumlardan rahatsız oluyorsanız ben yorumları kapatabilirim. Ben yorumları bir kapatayım. Daha sonra soruları çözdükten sonra anlamadığınız yer varsa siz bana sorular sorun. Olur mu? Öyle yapalım. Ben yorumları kapatacağım. Hemen yorumları kapatıyorum ve ben arkadaşlar soru çözümüne başlıyorum.
Evet, yorumları kapattım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu soruyu gerçekten ben bekliyorum. Diyeceksiniz ki neden hocam? Arkadaşlar bakın D H P T'ye geldi. Ama bize hiç gelmedi. Hatta D H P T yanlış hatırlamıyorsam üç defa geldi arkadaşlar. M B T S de farklı bir versiyonla geldi. Nasıl geldi? İşte ayetlerin bitimiyle bilmem ne alakalı böyle bir soru vardı. Onu da zaten ilerleyen süreçlerde sizlere göstereceğim. Ama bize K P S S hiç gelmedi arkadaşlar. K P S S gelmediği için ben diyorum ki bize gelme ihtimali çok çok yüksek. Ha bu yıl ya da seneye bilmiyorum ama mutlaka gelecektir. Peki hocam e, siz diyorsunuz da bu tertip vesaire işte tevkifi vesaire nedir? Şimdi bakın arkadaşlar burada Kur'an-ı Kerim'in iç düzeniyle ilgili tevkifi. Bakın tevkifi ayetlerin mi yoksa surelerin mi, surelerin isimlerinin mi tevkifi olup olmadığına biz bakacağız. Biliyorum sizin çok çok fazla karıştırdığınız bir yer ama size çok basit bir şekilde anlatacağım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu soruyu çözmemiz için tabii ki öncelikle tevkifinin ne olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakın arkadaşlar tevkifi. Tevkifi dediğimiz vahyedilen ayetlerin Kur'an'ın hangi suresi, suresinde ve surenin neresinde yer aldığı hususunda, tamam mı arkadaşlar, Cebrail aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz'e bildirmesi sonucu belirgin bir şekilde orada işte hangi ayettedir, hangi surededir vesaire onunla ilgili Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e söylemiştir ve Peygamber Efendimiz de bu şekilde yapmıştır. Şimdi tevkifi dediğimiz budur, tamam mı? Şimdi öncelikle çünkü tevkifinin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tevkifi dediğimiz, unutmayın, vahyedilen ayetlerin Kur'an'ın hangi suresinde ve surenin neresinde yer alacağı hususunda Cebrail'in bildirmesi sonucu Hazreti Muhammed tarafından arkadaşlar belirlenmiştir. Peki o zaman tevkifi, hocam tevkifi surelerin mi, ayetlerin mi tertibinde önemli ya da nerede, surelerin isimlerinde mi vesaire. Şimdi arkadaşlar bunlara bakacağız. Çünkü bu tamamen Ö S Y M'nin çıkmış sorusundan alınan bir soru. Bu benim kendi yazmış olduğum bir soru. Şimdi bakın arkadaşlar, Ö S Y M getirirse zaten bu şekilde sizin karşınıza getirecek. Önce soruya bakalım. Kur'an-ı Kerim'in üç düz, iç düzeniyle ilgili olarak hususlardan hangilerinin tevkifi olduğu alimler arasında ittifak vardır. Şimdi bakın o zaman soruyu öncelikle bir anlayalım. Alimler arasında bir ittifak olacak. Tamam mı? Tevkifilik yönünden. Şimdi o zaman bir bakalım öncülere. Ayetlerin tertibi. Şimdi bakın arkadaşlar, ayetlerin tertibi evet doğrudur. Nedir? E, ayetlerin tertibi arkadaşlar kesinlikle alimler tarafından ittifak olarak gözüküyor. Tamam mı? İttifak halindelerdir ayet, e, ayetlerin tertibinde alimler. Şimdi öncelikle bunu bilmeniz için şöyle size bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi bu dikkat ederseniz ben şu yan tarafta kırmızı ve yeşil ile gösterdiğim bir yer var. Buraya lütfen dikkat edin. Arkadaşlar bakın Kur'an'ın hangi suresinde? O zaman vahyedilen ayetlerin. Şimdi örnek veriyorum. İşte Kul huvallahu ahad Allahu samet diyerek İhlas suresinden örnek verelim. Şimdi Kul huvallahu ahad dediğimizde unutmayın ki bakın ayetlerin Kur'an'ın hangi suresinde? O zaman Kul huvallahu ahad denildiğinde demek ki bu İhlas suresinde arkadaşlar bulunması gerekiyor. İhlas suresi, tamam mı? Peki ikinciye bakalım buradan. Surenin neresinde yer alacağı? O zaman Kul huvallahu ahad dediğimizde ne olacak? İhlas suresinin arkadaşlar hemen baş kısmında yer alacak, tamam mı? Şöyle yapalım. Baş kısmında Kul huvallahu ahad denilecek ve daha sonra hemen arkasından ikinci ayet gelecek. Allahu samet diyerek böyle böyle devam edecek. Şimdi dikkat ettiniz mi arkadaşlar burada? O zaman ayetlerin, tamam mı? Ayetlerin tertibi, tertip dediğimiz zaten sıradır, düzendir. Peki ayetlerin tertibi o zaman arkadaşlar tevkifi midir? Evet, kesinlikle tevkifidir. Biz bunu alırız. Peki arkadaşlar şöyle hemen dördüncü öncüle bakayım. Ayetlerin Kur'an'ın hangi suresinde yer aldığı. Bakın Kur'an'ın hangi suresinde yer aldığı. Ben biraz evvel örnek verdim. Kul huvallahu ahad'den örnek verdim, hatırlayın. E bu o zaman ne oluyor? Ayetin Kur'an'ın hangi suresinde? İhlas suresinde yer aldığı olacak mı? Tabii ki kesinlikle olacaktır ve bu da tevkifidir arkadaşlar. Peki dikkat ettiniz mi? Hep ayetlerle ilgili şeyleri biz tevkifi olarak değerlendirdik. Peki ben hiç burada şunu kullandım mı? Surelerin musaftaki sırası dedim. Arkadaşlar örnek veriyorum. Hadi ona da bir örnek verelim. Diyelim ki şu Kur'an-ı Kerim, tamam mı? İşte Kur'an-ı Kerim'de birinci de Fatiha'dır. İkinci de işte örnek veriyorum Bakara'dır vesaire böyle gidiyor. Peki dikkat ederseniz surelerin musaftaki sırası arkadaşlar bütün musaflarda ya da alimlerin ittifak ettiği herhangi bir konu mudur? Hayır, değildir. Burada çünkü ÖSYM'nin bununla ilgili de bir çıkmış sorusu var. İlerleyen süreçlerde sizlere söyleyeceğim. Ayetlerin nerede bittiği, surelerin vesaire bunlarla ilgili de şeyler anlatacağım size. Çünkü ÖSYM'nin bununla ilgili de çıkmış sorusu vardı. Kesinlikle arkadaşlar unutmayın, surelerin musaftaki sırası tevkifi değildir. Bütün alimler ittifak halinde değildir. Peki başka? Üçüncü öncüle bakalım. Surelerin isimleri. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben ne dedim? İşte örnek veriyorum. Burada yine Kur'an-ı Kerim'den örnek verdim. İşte ne diyelim? Fatiha suresi örnek veriyorum. İşte e, İhlas suresi vesaire. Bunların isimleri alimler tarafından ittifak halinde midir? Hayır, değildir. İşte örnek veriyorum Tebbet. Tebbet yerine Mesed vesaire diye bir isimlerde kullanılabiliyor. İkinci isimleri de var, unutmayın. İşte burada o zaman surelerin isimleri arkadaşlar alimler tarafından tevkifi midir? Hayır, kesinlikle tevkifi değildir. O zaman sizlere sadece bir ipucu arkadaşlar. Unutmayın, ayetlerin tertibi her zaman arkadaşlar alimler tarafından itifak halindedir. Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayın. E, o zaman şöyle bir mantıken düşünelim. E, ayetlerin tertibi. Ha, o zaman ne olacak? Ayetlerin tertibinde işte dediğim gibi kul huvallahu ahad. Orada ne olacak? Ee, işte ilk ayet İhlas suresinin birinci ayeti olacak. Daha sonra arkasından gelecek Allahu Samed diyerekten bu şekilde tertibi olması gerekiyor. Yani kısaca ayetlerin tertibi diyeceğiz. Peki sorumuza dönüp baktığımızda alimler arasında itifak vardır deniliyor. Peki bir bakalım itifak olduğu hangisi olacaktır arkadaşlar? Tabii ki ayetlerin tertibi bir arkadaşlar, bir de dördüncü öncülü almamız gerekiyor. Unutmayın surelerin musaftaki sırası, surelerin isimleri hiçbir zaman tevkifi değildir. Alimler bunları ne yapmışlardı? İttifak halinde olmadıklarından dolayı bazıları farklı, bazıları farklı bir şekilde alabilir. Unutmayın Kur'an-ı Kerim'de. O zaman arkadaşlar biz ikinciyi ve üçüncüyü almıyoruz. Bizim için tevkifi olduğuna dair, tevkifi olduğuna dair alimler arasında ittifak olanlar hangileridir? Tabii ki birinci öncül ve dördüncü öncül olarak alacağız. Mutlaka arkadaşlar bu soruya lütfen dikkat edin ve dediğimi sakın unutmayın. Hatta ekran görüntüsü alın şu kısmı. Bu zaten ÖSYM'nin direkt e, sorusundan alınan bir şeydir ve ÖSYM sorarsa mutlaka size bunları bu şekilde karşınıza getirecektir. D H P T'de çıktı ama bizlere hala gelmedi ve çok önemli bir konu arkadaşlar. O yüzden tevkifinin hangileri olduğunu, olmadığını vesaire mutlaka bilin. Tekrar söylüyorum, tevkifi unutmayın. Ayetlerin tertibinde, dizilişinde arkadaşlar ayetlerin Kur'an-ı Kerim'de hangi surede olduğu tevkifi olacaktır ve alimler bununla itifak halindedir. Fakat surelerin musaftaki sırası, surelerin isimleri tevkifi değildir. Bu kadar, tamam mı arkadaşlar? O zaman anladığınızı hani varsayarak ben hızlı bir şekilde ikinci soruma geçiyorum. Daha sonra yorumlarınıza bakacağım. Şimdi yine arkadaşlar ben gerçekten bekliyorum. İnşallah gelir, sizler de yaparsınız. Fiili sıfatlar. Şimdi bakın burada fiili sıfatlarda ne çıkacak? iki bin yirmide arkadaşlar K P S S'de çıktı ve tekrardan sizin karşınıza gelme olasılığı çok çok yüksek. O yüzden peki fiili sıfatlarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Normalde fiili sıfatlar dediğimiz, çünkü ÖSYM'nin direkt olarak arkadaşlar şu kısım ÖSYM'nin kendi kullanmış olduğu tanımdır. Unutmayın. Bir bakalım ÖSYM bize fiili sıfatları nasıl tanımlamış? Bu sıfatlar arkadaşlar Allah'ın diğer varlıklar üzerindeki tasarrufuna ilişkin sıfatlardır bizim fiili sıfatlar. Peki fiili sıfatları hepiniz zaten bilirsiniz. Ben bunlar üzerinde durmayacağım. Çünkü ÖSYM bunları sormayacak. ÖSYM benim not olarak yazdığım yeri soracaktır. Lütfen buraya dikkat edelim. Peki fiili sıfatlar hangileridir? İşte arkadaşlar halk, İbda, ihya, imate, terzik bunlar fiili sıfatlarımız arasındadır. Peki halk dediğimiz neydi zaten? Halik ismiyle yaratma sıfatına işaret etmektedir. İbda dediğimiz benzersiz bir şekilde yaratmasıdır Rabbimizin.
Üçüncüsü ihya dediğimiz zaten muhyi ismi ihya etme yani can verme fiilini göstermektedir. İmate dediğimizde zaten e, ne olacaktır arkadaşlar? E, Mumit ismi hayata ve canlılığa son verenin Allah olduğunu gösteren fiil olarak bizim karşımıza imate çıkmaktadır. Peki terzik dediğimiz, e, terzik zaten Rezzak ismiyle rızık vericiliği ifade etmektedir. Peki bunlar önemli mi? Değil arkadaşlar, o kadar önemli değil. Peki peki önemli olan bizim için bakın şu nottur. Şimdi dikkat edin. Mütezile arkadaşlar, bakın Mütezile, Eşariye mezhebine göre fiili sıfatların kaynağı kudret sıfatıdır. Tamam mı? Bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız. Zaten ben derslerde bunları anlatmıştım sizlere. Sadece burada nokta bilgi olarak verip geçeceğim. Şimdi unutmayın, tekrar söylüyorum. Mütezile ve Eşari mezhebine göre fiili sıfatların kaynağı kudret sıfatıdır. Ve bu sıfatlar arkadaşlar hadistir, tamam mı? Yani yaratılmıştır. Peki buna karşılık Selefiye ve Maturidiye arkadaşlar ne diyor? Tabii ki fiili sıfatların kaynağının tekvin sıfatı olduğunu ve bu sıfatların da ezeli yani arkadaşlar kadim olduğunu söyleyeceklerdir. Bu kesinlikle bizim için önemlidir. Çünkü Ö S Y M gelecek ve gidecek size buradan soracak. Şimdi diyeceksiniz ki peki hocam Ö S Y M benim karşıma nasıl getirecek? Arkadaşlar Ö S Y M işte sizin karşınıza bu şekilde getirecektir. Bakın. Ben şöyle bir kendi, bu benim kendi sorum. Kendi sorum üzerinden size bir anlatayım. Şimdi iki bin, şey iki bin diyorum pardon, o kadar alışmışım ki Ö S Y M'nin sorularını iki bin bilmem kaç. <laughs> Bu arada da yirmi üçüncü soru, benim denememin yirmi üçüncü sorusu. Fiili sıfatlar Allah'ın diğer varlıklar üzerindeki tasarrufuna ilişkin sıfatlardır. Aşağıda Allah'ın fiili sıfatları konusunda bazı mezheplerin görüşleri verilmiştir. Bunlar yukarıda verilen görüşler içerisinde hangisi yanlıştır deniliyor. Şimdi bir bakalım. Birinci öncül arkadaşlar, Eşarilere göre fiili sıfatlar hadistir deniliyor. Arkadaşlar bu doğru mu? Evet doğrudur. Hatta biz yukarıda ne dedik? Dedik ki eşarilere göre e, fiili sıfatların kaynağı kudret sıfatıdır ve hadistir denilmişti. Bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. İkinciye bakalım. Mütezile'ye göre fiili sıfatlar kadimdir. Arkadaşlar Mütezile'ye göre fiili sıfatların kaynağı kudret sıfatıydı ve hadis olarak değerlendiriliyordu. Kadim midir? Hayır değildir. Bu yanlıştır. Peki üçe bakalım. Maturidilere göre fiili sıfatların kaynağı tekvin sıfatıdır. Fiili sıfatların kaynağı evet Maturidi'ye göre tekvin sıfatıdır. Devam edelim. Bu sıfat hadistir deniliyor. Arkadaşlar bu sıfat hadis midir yoksa kadim ve ezeli midir? Tabii ki kadim ve ezeli olarak değerlendireceğiz. Bu da yanlıştır.
Dörde bakalım. Selefilere göre fiili sıfatların kaynağı tekvin sıfatıdır. Evet, doğrudur. Ve bu sıfat kadimdir deniliyor. Evet, doğrudur. Peki bize yanlış sorulduğu için cevabımız ne olacak arkadaşlar? iki ve üç olacaktır. Cevabımız B şıkkı. Lütfen buna dikkat edin. İşte ÖSYM size fiili sıfatları getirirse arkadaşlar siz boşu boşuna şunları <laughs> ezberlemeyin. Tamam, yine bilin de ama önemli olan arkadaşlar benim bu notta yazmış olduğumdur. İşte ÖSYM sizin karşınıza bunları getirecektik fiili sıfatlarda, tamam mı arkadaşlar? Evet. <laughs> Yorumlarda ağlıyor musunuz yoksa ağlama emojisi atmışsınız. <laughs> Yorumları açmadım. Şöyle bir yorumları açayım bakayım arkadaşlar. Hemen devam edelim. Evet, bir bakalım. Neden ağlıyorsunuz? <laughs> Ne oldu? Niye ağlıyorsunuz arkadaşlar? Ağlamayın sakın. Hatta tam tersine gülün. ÖSYM çok güzel, çok tatlı, çok cicidir. Bunu unutmayın. Yeter ki siz ÖSYM'ye nasıl bakacağınızı bilin. ÖSYM'nin belirli bir kazanımı var. Ben her zaman onu söylüyorum. ÖSYM'nin o kazanımlarını bilirseniz arkadaşlar önünüze gelebilecek bütün soruları yapabilirsiniz. Siz gidip normalde fiili sıfatları yok işte halk nedir, ibda nedir, bilmem nedir bunlarla boğuşurken arkadaşlar ÖSYM çok basit ve çok kolay bir şekilde sizin önünüze bunları getirecektir. Bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Evet, unutmayın benim nokta atışı. Her zaman nokta atışıdır. Evet, elhamdülillah. O zaman arkadaşlar devam ediyorum. Yorumları tekrar kapatalım. Benim de dikkatim dağılmasın. Sizlerin de. Evet. Şimdi unutmayın, ben burada üç tane soru verdim ve bu üç soruyu da kesinlikle bekliyorum. O yüzden lütfen dikkat edin. Birincisi ayetlerin tertibi, yani tevkifi olup olmama şeyleri arkadaşlar. Bu birinci. İkincisi fiili sıfatlar. Şimdi geldim üçüncü şeye, e, soruya. Bir bakalım ÖSYM bize ne sorabilecek ve sorarsa nasıl karşımıza getirebilecek. Şimdi arkadaşlar bakın, mübaheleyi herkes bilir. Hepiniz bilirsiniz. Ali İmran suresinde geçtiğini vesaire. Ama ben size burada farklı bir şey vermek istiyorum. Bu arkadaşlar e, tabii ki ÖSYM'nin farklı farklı kurumlarda sormuş olduğu soru ve bizim de karşımıza getirecek. Ama nasıl getirecek, ne zaman getirecek onu bilmiyorum. Ha, nasıl getirebilir onu zaten örnek olarak göstereceğim size. Çünkü ÖSYM'nin kendi yine çıkmış sorusu bu arkadaşlar. Farklı bir kurumda tabii ki. Bakalım mübahele. Arkadaşlar mübaheleyi hepimiz biliriz. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin altmış birinci ayetinde zaten geçiyor. Ne diyor? Sana gelen bu bilgiden sonra her kim bu konuda seninle tartışmaya kalkarsa de ki gelin çocuklarımızı ve çocukları, çocuklarımızı ve çocuklarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, kendimizi ve kendinizi çağıralım, sonra da Allah'ın laneti yalanlayıcıların üzerine olsun diye dua edelim deniliyor. Peki burada arkadaşlar bu tabii ki Peygamber Efendimiz Necran Hristiyanları ile yapmış olduğu bir mübaheleydi, bir lanetleşmeydi, tamam mı? Karşılıklı bir şekilde.
Peki bu neden dolayı oluyordu arkadaşlar? Onu söyleyeceğim şimdi size. Ama öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Resulullah'tan sonra Hazreti İsa, bakın Resulullah'tan Hazreti, tabii ki kimler geliyor? Necran Hristiyanları geliyor ve Peygamber Efendimiz'den Hazreti İsa hakkında hakkında anılan hakikatleri kabul etmeme, etmemekte direndiklerini e, ve bu direnmeleri halinde de karşı tarafı yani Necran Hristiyanları lanetleşmeye çağırması istendiğinde bu ayet mübahale ayeti olarak değerlendirilir ve isimlendirilir. Peygamber Efendimiz arkadaşlar ne yapıyor? Necran Hristiyanlarıyla Necran Hristiyanları Peygamber Efendimiz'e geliyor ve diyor ki Hazreti İsa'nın durumunu bize anlatır mısın? Peygamber Efendimiz Hazreti İsa'nın durumunu onlara anlatıyor. Ama tabii ki onlar bazı şeyleri kabul etmiyorlar ve Hazreti İsa'nın Allahu Teala'nın arkadaşlar o teslis vesaire oraya girmeyeceğim şimdi. Onları anlatıyorlar ve diyorlar ki Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu vesaire söylüyorlar. E tabii ki burada Peygamber Efendimiz de ne yapıyorlar? Tartışmaya giriyorlar. Tartışmaya girdikten sonra Ali İmran suresi arkadaşlar nazil oluyor ve mübahele ayeti olarak da değerlendiriliyor. Tamam mı? Peki bu konuda hani bu tartışmada arkadaşlar hangi konular ele alınıyor? İşte Ö S Y M getirirse karşınıza ya Kur'an-ı Kerim bölümünde arkadaşlar Ali İmran'ı getirir ve size mübahaleyi sorar. Tamam mı? Mübahale nedir? İşte kimler arasında olmuştur vesaire bunu getirebilir. Bir. İkincisi arkadaşlar tefsir bölümünde, tamam mı? Mübahaleyi yine aynı şekilde getirir ve şunu sorabilir. Der ki bu olayda tartışılan konular nelerdir? Ya da hangi konular tartışılmamıştır? Tartışılmıştır ile ilgili mutlaka bunları size yorumlatır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Peki bu konuda tartışılan konular nelerdir arkadaşlar? Bir bakalım, çünkü hepiniz zaten mübaheleyi bilirsiniz. İşte Necran Hristiyanlarla Peygamber Efendimiz arasında olmuştur vesaire. Ama unutmayın ki arkadaşlar tartışılan konular İslam'da Hazreti İsa'nın ilahi tabiatının kabul görüp görmediği. Tamam mı? Birinci tartışma konusu. Başka neler tartışılmıştır? Bakın teslis inancının doğruluk ve geçerliliği. Yine aynı şekilde tartışılan konular arasındadır. Üçüncüsü ise Hazreti İbrahim'in hangi dinden olduğu arkadaşlar tartışılma konuları arasındadır. O zaman bizim bunları mutlaka bilmemiz ve bunlara göre de önümüze gelebilecek bütün soruları da bu üç tane arkadaşlar bilgiye göre yorumlamamız gerekiyor. Peki Ö S Y M getirirse bizim K P S S'ye nasıl karşımıza getirebilir? K P S S sınavında bizim karşımıza nasıl getireceği çok önemli arkadaşlar. Çünkü bize şu ana kadar hiç gelmedi. M B T S'ye de çıkmadı. D H P T'ye de çıkmadı. K P S S'ye de çıkmadı. O yüzden lütfen dikkat edelim. Ya D H P T'ye gelir, ya M B T S'ye gelir ya da arkadaşlar dediğim gibi bizlere gelebilir. Şimdi gelirse nasıl karşımıza gelecek? Bakın bu bizim için önemli.
Bakalım, Necran Hristiyanları ile Hazreti Peygamber arasındaki görüşmede inanç konularında tartışmalar olmuş ve bunlarla ilgili Ali İmran suresinin başında yer alan seksen dokuz ayet nazil olmuştur. Tamam mı? Bu olayda tartışılan konular arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Bu arkadaşlar dediğim gibi Ö S Y M'nin çıkmış sorusu. Buna lütfen dikkat edelim, tamam mı? Ama farklı bir kurumda geldi. O yüzden bizim de karşımıza gelecek. Çünkü o kurumda ne kadar Ee, böyle şeyler çıktıysa, sorular çıktıysa arkadaşlar mutlaka Ö S Y M daha sonra bize sormuştur. O yüzden lütfen dikkat edelim, tamam mı? Peki bir bakalım tartışılan konular hangileriydi? İslam'da Hazreti İsa'nın ilahi tabiatının kabul görüp görmediği. Evet, bu vardı, tartışma konuları arasındaydı. Teslis inancının doğruluğu var mıydı? Evet ve geçerliliği de aynı şekilde. Peki C'ye bakalım. İslam'ın din hürriyetini tanıyıp tanımadığı. Böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Tabii ki cevap C olacak. Peki D'ye bakalım. Hazreti İbrahim'in hangi dinden olduğu. Yine aynı şekilde arkadaşlar Necran Hristiyanları ile Peygamber Efendimiz arasında tartışılan konular arasında yer almaktadır. Lütfen buralara dikkat edelim arkadaşlar. Bu üç soruyu da kesinlikle nokta atışıyla karşınıza gelecek. Ama ne zaman geleceğini tabii ki bilmiyorum. Ama mutlaka gelecektir ve gel, geldiğinde de şunu söylersiniz. Evet, Handan hocamız demişti diye. O yüzden lütfen dikkat edelim. Tekrar söylüyorum. Birincisi arkadaşlar ayetlerin tertibi. Yani ayetlerin tertibidir, surelerin tertibidir, surelerin isimleridir. Bunlar tevkifi midir yoksa değil midir? Alimler arasında ittifak var mıdır, yok mudur? Lütfen bunlara dikkat edelim. Tevkifi olduğunu unutmayın. Ö S Y M'nin kendi çıkmış sorusundan aldık zaten. Tevkifi olanlar arkadaşlar Kur'an'ın hangi suresinde, yani ayetlerin Kur'an'ın hangi suresinde yer aldığı ve surenin neresinde yer alacağı hususunda arkadaşlar Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e bildirmiştir ve bu yüzden de tevkifidir. O zaman ne olacaktır? Ayetlerin tertibi. İkincisi ayetlerin Kur'an'ın hangi suresinde yer aldığı tevkifi olacaktır. Ama surelerin işte musafı, musaftaki sırasıdır, surelerin isimleridir, işte surelerle ilgili artık ne gelirse arkadaşlar tabii ki sizler almayacaksınız. Bunlar değil. Peki ikincisi fiili sıfatlara mutlaka dikkat edin. Fiili sıfatlarda hadis, yani fiili sıfatların kaynağının kudret sıfatını kimler kabul ediyor? Ve bu sıfatlar hadis midir yoksa kadim midir? Bunları da lütfen bilin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Mütezile ve Eşari mezhebine göre fiili sıfatların kaynağı kudret sıfatıdır ve bu sıfatlar hadistir arkadaşlar, yani yaratılmıştır. Selef ve Maturidilere göre ise fiili sıfatların kaynağı, unutmayın, tekrar söylüyorum, tekvin sıfatıdır ve arkadaşlar bu sıfatlar ezelidir ve kadimdir. Tamam mı? Bir de mübahele, yani mübahele ayetini bilelim ve Ali İmran suresinde geçtiğini ve Hazreti İsa'nın durumu tartışılıyor ve bu tartışılan konuların neler olduğu. Hangi konularda, tekrar söyleyelim. Hazreti İsa'nın arkadaşlar İslam'da Hazreti İsa'nın ilahi tabiatını kabul görüp görmediği, teslis inancının doğruluk ve geçerliliği, üçüncüsü ise Hazreti İbrahim'in hangi dinden olduğu tartışılma konuları arasındadır. Evet, bu kadar. <laughs> Evet arkadaşlar, üç tane soruyla Allah'ın izniyle böyle bir genel tekrar yapmak istedim ve mutlaka bunlara dikkat edin çünkü Ö S Y M sizin karşınıza getirecektir. Hemen yorumları açıyorum. Evet, nasıl? <laughs> Arkadaşlar nasıldı? Evet, biraz konuşalım, daha sonra kapatırız. Evet, lütfen bunlara dikkat edin. Gelecektir. İşte sınava kadar Allah'ın izniyle arkadaşlar böyle yavaş yavaş küçücük küçücük bilgiler verip böyle akşamları e, Instagram'dan canlı yayın açıp sizlere Allah'ın izniyle böyle nokta atışı bilgiler vereceğim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepimizden. Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar hepimizden. Unutmayın, kadim. Kim sormuş? Bakayım hangi hocamız sordu. Diyor ki hocam diyor kadim nedir? Bakın arkadaşlar ben şurada açıkladım. Kadim dediğimiz zaten ezeli olmasıdır, tamam mı? Kadim dediğimiz ezelidir. Hadis dediğimiz zaten yaratılmış anlamına gelmektedir hocam. Başka sorusu olan varsa sorabilir. Evet, her akşam. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar her akşam yapmaya özen göstereceğim Allah'ın izniyle. D H P T için arkadaşlar unutmayın, benim bu anlatmış olduklarım her şey D H P T içinde, M B T S içinde geçerli. Beni bilen bilir. Arkadaşlar M B T S'de bütün soruları zaten biz anlattık ve tutturduk. O yüzden D H P T ve M B T S, K P S S, İ H L olan bütün sınavlar ne varsa hepsini benim bu bilgilerimden faydalanabilirsiniz. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Çünkü vaktinizi almayayım. Biliyorum ki vaktiniz sizler için değerli ve kıymetli. Az kaldı sınava. O yüzden Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.